Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyorum ve dedim ki Ebrar bu seni engellemez, gel çek dedim. Kime ne dedim. Zaten uzun zamandır da bir uygulama var. O bende yüklü değil zaten, o yüzden çekmiyordum. Neyse, yeni evim var. Çok değişti her şey yani, anlatamam. Neyse, her şey değişti. Soyadım bile değişti gerçek hayatta yani. Neyse, bugün bir günlük vlog çekeceğim. Yani her zaman yaptığım şeyleri yapacağım. O zaman ben şuradan Meryem'i çağırıp geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, Meryem geldi. Özür dilerim, gecelikliyim. Bu arada yanındaki çocuk yeğenim. Konuşabiliyor aslında. Evet, konuşabiliyorum. Evet yani. Evet, şaşırmayın. Tamam, şaşırmayın. Sen git şuraya bin bakalım. Hadi. Köpüşlerimiz. Heh, orada oynuyorlarmış. Tamam. Hoş geldin Meryem. Görüşmeye uzun zaman oluyor. Evet ya, çok özlemişim. Ben de çok özlemişim. Ben bir üstüme bir şey giyip geliyorum. Tamam. Evet, giydim. Şimdi yanıma da neyse. Gerçekten çok güzel ev yaptırdım. Kaç milyara mal olmuştur bilmiyorum. Ama zaten Toca Life'ın doğum günüymüş, haberim bile yok. Yani neyse, doğum günüymüş, o yüzden böyle hediyeler getirmişler. Hepsi yeni yani. Sadece şu kıyafetler ve bazı şeyler yeni değil, o kadar. Aynen yani, baksana ne güzel olmuş ev. Sağ ol. Gel. Geldim. Melisa. Efendim. Hadi hadi gidiyoruz. Ben niye oturdum ya? Ay evet. Hadi köpüşleri de al. Ay ben bunu tutarım ya. Ne tatlıymış. Evet, çok tatlıdır. Kendisi daha yeni oldu, köpeğimiz oldu. Yani bir iki gün falan oldu. Gel bakalım. Hav hav. Hav hav hav. Ne kufu mu konuşuyorum? Hav. Ay tövbe bismillah. Neyse o şu köpeği sevdin diye. Yok yok, o da seni seviyor. Gel bakalım kızım. Kızım diyorum hadi. Sen de güzel bir şey giy. Şu sarı güzel. Gel bakalım. Şimdi yani dışarıya nereye gitsem yanıma para alayım da. $1. $1. Şimdi nereye gideceğiz? Bilmiyorum. Öylesine hazırlandık ama. Dur bir düşünüyorum.
Biz en iyisi şey yapalım. Evet ya. Bir kahvaltı etmek için lokantaya gidelim. Evet minilerim şimdi geldik. Minelerim şimdi geldik. Neyse tamam. Biz buraya kahvaltı etmeye geldik ve bu portakal suyu neyse. Gel bakalım. Ben burada oturacağım, siz gidin. Tamam sen al köpüşle dur burada. Köpüş seni korur zaten. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. İnşallah başına bir şey gelmez inşallah. Uçuyoruz. Neyse. Tövbe. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Allahu Ekber. I can fucking... Lan ne oluyor? Bu Çince konuşuyor. Hakem! Ne oldu? Konuşuruz kanka. Kız gel. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Gel. Gel. Evet, ne yemek için gelmiştiniz? Biz kahvaltılık bir şey var mı diye soracaktık. Kahvaltılık bir şey buralarda pek bulunmaz ama siz yine de bir göz atın. Yani kahvaltıda balık yiyecek haliniz yok. Tabii ki de. Bir yumurta yapabilirim. Tamam. Şöyle. Lan ne oldu? Bu yumurtayı nasıl kıracağım? Ne yapacağım? Ne öreceğim? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Neyse. Neyse tamam. Haşlanmış yumurtayı alın şöyle. Tabak. Tabak bir dakika. Ay bu nasıl bir işletme, hiç sevmedim ben. Meryem susabilir misin? Tamam. Ha, dur yumurta. Dermanım. Kediden. Neyse, aman. Bu şarkı aklıma takıldı. Evet. İyi kahvaltılar. Teşekkürler. Para. Buyurun nakit. Teşekkürler. Neyse biz şimdi yemeği yiyelim. Arkadaşlar biz yemeği çoktan bitirmişiz ama Çok güzel. Sen yedin mi? Yedim. 2 tane yedim ben. Ha, iyi o zaman. Tamam biz şimdi nereye gidelim? Hafiften akşam olmaya başladı baksana. Aynen yani üşüdüm bile. Kahvaltı da akşam oluyor. <laughs> Neyse bence biz eve gidelim. Aynen evde devam ederiz. Evet köpüşlerimiz. Duman. Duman. Ay ya. Hadi biz o zaman evde görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Akşam falan oldu. Kaydı açmayı unutmuşuz. Şimdi geldi aklımıza. Aynen yani. Biz ne kadar şeyiz işte. Biz şimdi bakım yapacağız. Ben de gelebilir miyim? Kız sus. Sana bir maske yaparım sadece, gel. Tamam. Dur. Hah, gel. Biz buradayız çocuklar. Ay karanlık oldu ha böyle de. Aynen. Neyse dur. Heh. Görebiliyorsunuzdur inşallah bizi. Şimdi ben dişi fırçalamayacağım çünkü fırçam yok. Tıfıf. Evet. Abla hadi ya. Tamamdır. Al bakalım. Hadi go to. Teşekkürler abla. Çok güzel oldu. Dur. Teşekkürler teyze. Teyze. Ben niye abla diyorum lan buna? Ay aman neyse. Al bakalım maskeni. Tamam. Ay dur, yeni gelen köpeğimizi yıkayak mı? Maskemiz bitsin yıkarız. Evet doğru. 1,5 saat sonra. Ay gel maskemizi yıkayalım bence de. Gel kızım seninkini de yıkayak. Geldim. Teyze bir şey diyeceğim, bu yüzümü yaktı. Sivilcen yok mu? Sivilcen var mı? Yok benim bebeğim daha ne sivilcesi? Tamam o zaman niye yaksın? Gel bakalım. Fıçı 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 fıçı. Sana sadece şöyle şunu sürelim. Hadi hadi. Sen uyu bakalım. Tamam teyze. Aklıma bir şeytanlık geldi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya.
Ama arkadaşlar yani bana yazık değil mi? Tamam. Uyumuş. Duman. Arkadaşını çağır. Duman. Evet, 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 hav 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 hav. Hav hav vah vah. Vah vah. Hava. Size banyo yapacağız. Tamam. Evet. Şöyle. Tamam. Çık bakalım. Tamam. Ay ödüm patladı. Yok yok bir şey yok. Tamam. Evet. Maskemizi de çıkaralım. Ay. Oy Ebrar bu ne? Şey işte. <coughs> Ay. <coughs> Al sen sık. Bu ne? Ver ver. <coughs> Ah, iyi geldi. Krem de sürelim. Neyse. Böyle saçma sesler yapmayayım ama neyse. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadardı. Ah, Melisa. Ay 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 ay. Abla abla. Teyze teyze özür dilerim. Ne yapıyorsun? Uyu dedim ben sana. Ama kapat şunu. Ne yapıyorsun? Git uyu. Ay, köpek misin sen? Üzüldüm. Git uyu. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ben artık gideyim ya. Saat çok geç oldu. Aynen. Görüşürüz. Keşke biz de kalsaydık. Yok kalamam valla. Görüşürüz kıyafetlerini paylaştığın için. Bir şey değil. Yedek kıyafetlerim bu arada onlar. Bir şey değil. Bay bay. Seni çok özleyeceğim. Ben de seni bay bay. Çantanı al da. Ay evet doğru. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum ama işte bugün de böyle bir dertleşme oldu. Neyse görüşürüz. Suyumu içip yatayım. <sighs> Tamam. İyi geceler.